Bağcılar ülkemizdeki tüm kültürleri bünyesinde barındıran bir ilçemiz. İstanbul'un özeti, İstanbul'da Türkiye'nin özeti. 1924'lerde mübadeleyle Balkan göçleriyle kurulan Bağcılarımızda daha sonra Anadolu'muzun dört bir tarafından dostlarımız, hemşehrilerimiz gelmiş, yerleşmişler. Biz de 50 yıla yakındır bir süreçte ben şahsım olarak da Bağcılar'da tüm hemşehrilerimizle birlikte güzel bir komşuluk, dostluk ve kültür köprüsü kurduk. Buradaki oluşan kültür köprülerini memleketlerine kadar da aynı zamanda götürdük. Birlikte birçok etkinlikler düzenliyoruz. Her yörenin kendine özgü kültürünü Bağcılar'da özellikle yaşatmak istiyoruz. Bunlardan bir tanesi de KAZ Festivali kültürünü Bağcılarımızdaki Aşık Şenlik Derneğimizle birlikte yaşatmak istiyoruz. Bugün de ilkini, birinci KAZ Festivali'ni gerçekleştiriyoruz. Aşık Şenlik Belediye, Çıldır Belediye Başkanımız da kendileri buradalar. Kendilerine de hoş geldin diyoruz. Kaymakamımız, ilçe başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz, Bağcılar'da tüm dostlarımızla beraber. Burada aynı zamanda Kaz hemşerilerimize ikramında bulunacağız. 10 bin civarında bir hemşerimiz burada bu ikramdan da aynı zamanda tatmış olacak. Burada en güzel ortak payda kaz oluşturuyor. Dostlukların, kardeşliklerin, çünkü bugün burada sadece o yörenin insanları değil, Bağcılar'da yaşayan tüm dostlarımız buradalar. Farklı kültürlerin bir araya gelerek nasıl bir dostluk oluşturduğunu da aynı zamanda bugün burada görmüş olacağız. Ben derneğimize ve yönetimine, emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum. Bağcılar'ın birliği, beraberliği ve kardeşliğinin de daim olmasını temenni ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Evet, bu güneşli günde ben de herkese hoş geldiniz diyorum. Belediye başkanımız güzel ifade etti. Özellikle Bağcılar genelinde baktığımızda Türkiye'nin bütün coğrafyalarından gelmiş hemşerilerimiz mevcut. Özellikle Iğdır, Kars, Ardahan tarafından gelen vatandaşlarımızın da bu dernek faaliyetleriyle bizler de kazı neredeyse her yıl birkaç defa yiyoruz. İstanbul'daki hemşerilerimizin de çoğunu burada görüyoruz zaten. Ben bu güzel etkinlik aynı zamanda kültürel ögelerin de bir sonraki nesle devam açısından da önemli olduğunu düşünüyorum. Emeği geçen belediyemize, derneğimize, Aşık Şenlik Derneği'ne, Buradaki Çıldır Belediye Başkanımıza, herkese ben teşekkür ediyorum. Vatandaşımıza da afiyet olsun diyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Geçmişle geleceğimiz arasındaki kültür ve köprü bağını kurmak için Bağcılar Belediye'mizin yapmış olduğu katkı ve organizeden dolayı teşekkür ediyorum. Derneğimizin her türlü imkanlarını ve belediyemizin abi belediyesi olan Bağcılar Belediye'mizin de bu etkinlikteki emeğinden dolayı kendisine, şahsınıza teşekkür ediyorum. Herkese afiyet olsun.
Sağ olun.
Bana kaz getir, bana kar getir. Kars Ardahan'ıdır selam Serhat boyuna. Kars Ardahan'ıdır selam Serhat boyuna. Gel aşıklar yatağına, arpa çaya çıldıra. Kars Kalesi Kağızman'a, selam sarı kamışa. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. Bulamazsan seline, bulamazsan susuza.
Evet sevgili seyirciler, şu anda İstanbul Bağcılar Meydanı'ndayız. Türkiye'nin ve dünyanın en lezzetli Kaz Festivali'ni yapacaklar. Uzun yıllar kazlar tanıtılmadığı için Kars, Ardahan, Iğdırlar kazı İstanbul'lara tatılacaklar ve tattıktan sonra o lezzeti hisseden İstanbullular ne yapacaktır? Bundan sonra kaz siparişlerini vereceklerdir. Biliyorsunuz artık sosyal medyada herkes kaza anında bir telefonda ulaşabiliyor. Burası Bağcılar Meydanı. Gördüğünüz gibi yani binlerce insan biraz sonra gelecek. Bağcılar Belediyesi ve Aşık Şenlik Derneği'nin birlikte organize ettiği birinci Kaz Festivali biraz sonra başlayacak. Festival başlamadan önce biz tabii buradaki kahramanlar var, mimarlar var. Mimarlarla görüşeceğiz. Yalnız burada çok üzülerek bir şey söyleyeceğim. Çok değerli Aşık Şenlik Dernek Başkanımız Sayın Halil Sayak'ın rahatsız olması gerçekten bizi çok üzdü. Burada olmalıydı, bizimle birlikte olmalıydı. Olamadı ama yani onun yüreği bizimledir. Burada Rabbimden şifalar diliyorum. Geçmiş olsun diyorum. Efendim yanımızda şimdi Oktay Yıldız Başkan Yardımcımız var. Aşık Şenlik Dernek Başkanı. Artık yani kazın yanında yöresel yemeklerimizi de tanıtacağız. Yöresel yemeklerimizi de bugün tattıracağız. Yani bildiğiniz gibi bölgelerde sıfır organiktir. Gübre görmemiş topraklar, ilaç görmemiş, çoğu yerden uçak geçmemiş. Dolayısıyla bu gördüğünüz kaşar peyniri, bal o bölgeden gelmektedir. Gravyer o bölgede gelmektedir. Dolayısıyla bu yiyeceklerimiz hep tereyağıyla yapılmaktadır. Dolayısıyla o organik ürünlerimizle çok lezzetli yemeklerimizi bugün ne yapacağız? Bağcılar Meydanı'nda Bağcılar halkına, İstanbul halkına tattıracağız, yedireceğiz. Şimdi yanımızda Oktay Yıldız, Aşık Şenlik Dernek Başkanımız birinci festivalimizi ne diyecek? Buyur efendim.
Efendim öncelikle katılımcı arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hoş sefa geldiler. Bizler Bağcılar Belediye Başkanlığımızın ve Aşık Şenlik Kültür Derneğimizin birlikte düzenlemiş olduğu birinci kez Meydan Kaz Festivali'nde buluşmaktayız.
Bugün buranın açılışına katkı sunan Çıldır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Kemal Şimşir aramızda. Buyurun efendim.
İyi günler diliyorum herkese, bütün katılımcılara. Öncelikle Halil Başkanımıza geçmiş olsun diliyorum. Rahatsızlığı var. Dolayısıyla onun organize edip onun başlattığı bir şeyde şu anda onun olmaması tabii hepimizi üzüyor. Ama onun burada olmayışının eksikliğini kimseye hissettirmeden Bağcılar Meydanı'nda Yöresel Kaz Festivali benim bildiğim kadarıyla daha önce bir kere Küçükçekmece'de, bu da ikinci olarak yapılıyor ama bayağı kapsamlı ve geniş bir katılımla yaklaşık 6000 misafire burada kazımızı, yöresel kazımızı tattırıp festivali düzenliyoruz. Ben Bağcılar Belediye Başkanı Lokman Çağrıcı'ya da teşekkür ediyorum. Onun destekleriyle Aşık Şenlik Derneğimizin, federasyonumuzun bir üyesi olan dernektir. Biz de tabii onlara bütün Çıldır Çıldır köylerinin yaptığı bütün organizasyonlarda biz de elimizden gelen desteği veriyoruz. Her zamanlar yanındayız. Biz sadece bu festival geç kalmış bir festival olduğunu düşünüyorum. Bu ilki alanda, yani bu kadar büyük çaplı ilki yapılıyor. İnşallah bundan sonraki süreçte daha büyük, daha bu sene 6.000 kişiyi, bir dahaki sene de 10.000 kişiye, 20.000 kişiye, hatta daha fazla insanlara ulaşma imkanımız olur inşallah. Yani işte bazı bölgeler kendi yörelerinin hamsi festivallerini vesaire şeylerini yaparken bizim böyle bir ürünümüzün tanıtmamak bizde bir eksiklikti. Ben emeği geçen bütün arkadaşlara ve Bağcılar Belediyesi'ne, Bağcılar Belediye Başkanı'na, Aşık Şenlik Derneği'ne, Aşık Şenlik Belediye Dernek Başkanı Halil Say'a ve yönetimindeki bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık. Teşekkür ederim.
Gravyer peyniri 1951'de İzmir Uluslararası Fuar'da dünya birincisi olmuştur. Dolayısıyla bugün yine aramızda Kars Arpaçay Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Oruç Oymak efendim, buyurun.
Efendim şenliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Bizim bir sloganımız var. Diyoruz ki Kars'ı görmeden, kazı yemeden ölmeyin, gözünüz açık gider. Onun için 80 milyona kazımızı, gravyerimizi, bu lezzet ürünlerimizi tattırmak için bugün Bağcılar Meydanı'ndayız. Katkı veren, emek veren tüm katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Aşık Şenlik Kültür Derneğimize, Çıldır Federasyonumuza, belediye başkanlarımıza, Bağcılar Belediye Başkanımıza bu emeğinden kaynaklı, katkılarından kaynaklı Kars adına, Arpaçay adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Eğer bir evde kaz pişiyorsa o evde bu mutluluk vardır. Bir sofrada kaz var ise orada bir kutlama vardır, bir ahenk vardır, bir şenlik vardır. Bugün de bizim Bağcılar'da bir şenliğimiz var.
İnşallah burada başarılı bir şekilde lezzetli ürünlerimizi, doğal ürünlerimizi, gravyerimizi, balımızı, peynirimizi, ketemizi, pişimizi, sarı yağımızı İstanbullularla paylaşacağız. Bu lezzetimizi onlara da tattıracağız ve Türkiye'nin lokomotifi olacak gıda sektöründe Kars da kendi ürünleriyle hak ettiği yeri alacaktır diye düşünüyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet, şimdi yine yanımızda Göle ilçesi Köprülü Belediye Başkanı Yücel Akkoç. Kim gitmiş de mutlaka konuk etmiştir. Cağ kebabı yedirmiş, ardından da yöresel yemeklerle kahvaltı vermiştir. En önemlisi Ankara, Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günlerinde, Ankara, Ardahan tanıtım günlerinde ve İstanbul, Kars, Ardahan, Iğdır tanıtım günlerinde standını açıp yöresel yemeklerini 4 gün boyunca ikram eden bir belediye başkanımızı da efendim sizin de duygularınızı alalım. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Mustafa abim. Emeğinize sağlık. Ben en başta Bağcılar Belediye'mizle Aşık Şenlik Kültür Derneğimize böyle bir organizasyonu İstanbul'da gerçekleştirdikleri için teşekkür ediyorum. Bu arada Aşık Şenlik Kültür Dernek Başkanımıza da Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bağcılar Belediye Başkanımız da Covid-19 hastalığından dolayı bitmek üzere. Ona da geçmiş olsun diyoruz. Ardahan deyince akla Çıldır gelir. Çıldır Gölü gelir. Çıldır'ın güzelliği gelir. Çıldır'ın kış turizmi gelir. Onun için Çıldırları burada bir arada görmekten gurur, onur duyduk. Biz de bu mutluluğa ortak olmak için belediye başkanımız, Çıldır'ın çalışkan belediye başkanı abimiz Yakup Kemal Azizoğlu'nun daveti üzerine burada bulunduk. Hepinize afiyet olsun diyoruz. Çıldır'ın yöresel ürünleri burada. İstanbullular burada, Bağcılar da bunu tadacaktır. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere ikinci festivalda.
Evet, yine Çıldır Dernek Başkanımız Cevdet Yılmaz aramızda. Buyurun efendim.
Öncelikle Aşık Şenlik Kültür Derneği'ne başarılar diliyorum. Çıldırlar Dernek Başkanı olarak ve Çıldırlı olarak böyle bir festivali yaptığımız dolayı belediye başkanlarımıza, Aşık Şenlik Kültür Derneği Başkanı ve yönetimine şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Aşık Şenlikli olarak da gurur duydum. Bunu ilerleyen günlerde daha güzel yapacağımıza inanıyorum. Bütün dernek başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkan yardımcılarımıza, federasyon başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, canlı yayın yapan arkadaşlar var. 20 dakika, yani bir saat sonra burada kaz dağıtılacak, ikram edilecek, ücretsiz. Herkesi Bağcılar Meydanı'na davet ediyoruz. Her ne kadar belediye başkanımız Lokman Çağrıcı hasta, rahatsız oldu, gelemiyor. Her ne kadar yine Aşık Şenlik Dernek Başkanımız Sayın Halil Sayak rahatsız gelmedi ama biz onların yerinde burada görevliyiz. Sizleri karşılayacağız, sizlere kaz dağıtacağız. Hepinizi Bağcılar Meydanı'nda Kaz Festivali'ne davet ediyoruz.
Evet sevgili seyirciler, bugün İstanbul Bağcılar'da 1. KAZ Festivali'ni izlediniz az önce canlı yayınlarda. KAZ Festivali'ni düzenleyen Aşık Şenlik Dernek Başkanımız Halil Sayak rahatsızlığı nedeniyle alana gelemedi ama çok güzel bir organize yapmıştı. Altyapısı çok, çok sağlamdı. Binlerce insan oraya geldi. 7000 insana kaz dağıtıldı. Halil Başkanımız rahatsız olduğu için katılamadı ama biz oradaki programı yarım kestik. Geldik, Halil Başkan'ın da duygularını alıp tekrar meydana gideceğiz. Şu anda kaz dağıtılıyor. Halk oyunu ekipleri oynuyor. Ozanlar türkü söylüyor, atışma yapıyorlar. Sanatçılar yöremizin türkülerini söylüyorlar. Çok güzel bir organizeydi ama biz Halil Başkanımızın evine kadar geldik. Duygularını alacağız, tekrar meydana gidecek. Efendim geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun Mustafa, Allah razı olsun, sağ olasın.
Bu meydanda herkes gerçekten sizden bahsetti. Herkes size selamları vardı. Herkesin duaları vardı.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Telefonlarda da canlı yayınla izledin bizi. Neler söyleyeceksin?
İzledim. Şunu söylemek isterim. 1600 kilometreden buraya kadar bizim kazlarımızın damak tadını Bağcılar'daki hemşerilerimize tattıran Bağcılar Belediye Başkanı'na sonsuz teşekkür ediyorum. Kars Ardahan Iğdır adına.
Burada yani herkes sizi aradı, canlı yayında izledi. Bir her altyapı sağlam, organize güzel yapmışım, bir eksiklik yoktu.
Teklifimizi kırmadı adam sağ olsun.
Üzüldüm yani buraya katılmadım ama hemen hemen herkes sizin yanınızdaydı.
Üzülmez mi? Bu en azından yöremiz adına bir şeydi. Bir isim.
Peki sevinmedi mi? Çok güzel oldu böyle herkes, dostlar, millet evine geldi, belediye başkanları evinize kadar geldi.
Tabii tabii. Allah razı olsun adam. Yani bu kadar millete ikramda bulunuyor.
Evet.
Az da değil ki 750 tane kaz.
6000 kişiye.
Evet.
6000 kişiye, evet. Efendim başkanımızın duygularını aldık. Şimdi biz Bağcılar Meydanı'na gidiyoruz. Programımızı kaldığımız yerde devam edeceğiz.
Kars Ardahan Iğdır'a, selam Serhat boyuna. Kars Ardahan Iğdır'a, selam Serhat boyuna. Gel aşıklar yatağına, Arpaçay'a Çıldır'a. Kars Kalesi Kağızman'a, selam Sarıkamış'a. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Selim'e, e bulamazsan Susuz'a. Arpaçay'a, Digor'a, uğra da bir selam getir. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Kağızman, e bulamazsan Akyaka, e Sarıkamış merkeze uğra da bir selam getir.
Ardahan Kalesi'ne, uğra Çıldır Gölü'ne. Ardahan Kalesi'ne, uğra Çıldır Gölü'ne. Atamızın resmi çıkar Karadağ tepesine. Atamızın resmi çıkar Karadağ tepesine. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Posofa, e bulamazsan Hanara, e bulamazsan Damana, uğra da bir selam getir. Ardahan'dan bal getir, bana kaz getir, bana kar getir. E bulamazsan Göleye, e bulamazsan Çıldıra, e bulamazsan merkeze, uğra da bir selam getir. Gidersen Iğdır'a, tırman Ağrı Dağı'na.
Zamanlar fazla ismi anılmayan Kars, Ardahan, Iğdır'ın kazı gördüğünüz gibi artık meydanlarda boy gösteriyor. İstanbul Bağcılar Meydanı'nda kazanlar konmuş. Şu anda kazlar pişiriliyor. Bir taraftan pilav ama pilav da kazın suyuyla alınmış pilav yapılıyor. Bir tarafta kaz gördüğünüz gibi insanın ağzını sulandırıyor. Gerçekten Türkiye'nin ve dünyanın en lezzetli eti kaz eti son zamanlarda sosyal medya üzerinden ve ulusal medyada çok ilgi gösterdiği için ilgi odağı olmuş durumda. Bugün Bağcılar Belediyesi ve Aşık Şenlik Derneği'nin birlikte organize ettiği Bağcılar 1. KAZ Festivali çok heyecanlı bir şekilde geçiyor. Biz de Bağcılar Meydanı'nda kurulan kazanların başındayız. Ustalarla birlikte kazın tam pişene kadar burada röportaj yapacağız. Pişene kadar çekim yapacağız.
Ardahan Kazı değil mi başkanım?
Evet, bu Kars, Ardahan, Iğdır kazları. Dolayısıyla orada binbir çiçekle çiçeğin olduğu o bölgelerde otlamış, organik, tamamen organik. Dolayısıyla biz bu çekimleri sizlerle paylaşırken bunun ne kadar önemli olduğunu son zamanlarda İstanbullular da anladı. Neden? Çünkü Kars, Ardahan, Iğdır dernekleri gece yaparken İstanbulluları da davet ettiler. Onlar da geldiler, kazın etini tattılar, lezzetini anladılar. Dolayısıyla biz de Biz de burada bunun ne kadar önemli olduğunu şu anda anlamış olduk. Niye anlamış olduk? Çünkü meydan dolu. Gerçekten kameraman arkadaş bir çeksin. Meydanı çeker misin? Meydan hınca hınç dolu. Biraz sonra namazdan sonra insanlar camiden çıktıktan sonra bu meydanlarda gerçekten şey bulamayacağız. Yani yer bulamayacak ve biraz sonra da biz kazı ücretsiz olarak herkese ikram edeceğiz. Siz eğer yakınsanız sizi de bekliyoruz. Evet. Evet, kameraman arkadaş burayı çekiyor. Kaz o kadar güzel pişmiş ki son demine gelmiş. Artık biraz sonra parçalanacak. Siz değerli izleyicilerimiz ve buraya gelen konuklarımıza ikram ederken izleyicilerimize bunu seyredecek. Ne yapalım? Çok uzak değil Bağcılar. Pazar günü trafikte yok. Hepinizi bekliyoruz efendim.
Teşekkürler.
Sevgili seyirciler, Kars'tan, Ardahan'dan uçan kazlar şu anda İstanbul'da Bağcılar Meydanı'na düştü. Bağcılar Meydanı'nda da aşçılarımız tuttu, kazana koydu. Şimdi pişiriyor. Bundan sonra halka ikram edeceğiz. Bağcılar Belediyesi'nin ve Aşık Şenlik Derneği'nin birlikte organize etmiş olduğu birinci Kaz Festivali şu anda tam hızıyla devam ediyor. Çıldır Belediye Başkanımız Sayın Yakup Azizoğlu da Çıldır'dan gelmiş. Sayın Başkanım, kazlar uçarak sizden önce gelmiş. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet, kazlarımız geldi. Bağcılar meydana kadar geldi. Öncelikle bu etkinliğin düzenlenmesinde bizim de kardeş belediyemiz olan Çıldır Belediyesi'nin Bağcılar Belediyesi'ne şahsım ve ilçem adına çok teşekkür ediyorum. Etkinliğin düzenlenmesinde çok büyük emeği olan Aşık Şenlik Kültür Dernek Başkanımızla geçirmiş olduğu rahatsızlıktan dolayı kendisine teşekkür ediyorum. Bu arada bütün seyircilerimizi 12 Şubat'ta Çıldır'a davet ediyorum. Çıldır Donmuş Göl üzerinde bu sene 7.sini düzenleyeceğimiz Çıldır Gölü Altınat Kristal Buz Festivalimiz var. Bunu çok tanınmış bir marka arabaların tanıtığıyla beraber yapacağız. Herkesi Çıldır'a davet ediyorum. Etkinliğimizin de hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar tekrar Bağcılar Belediyesi'ne katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum.
Evet Sayın Başkanım Mehmet Şirin, nasılsınız? İyisiniz?
Evet, teşekkür ederim.
Bağcılar Belediye Başkan Yardımcısı efendim, bizim kazlar Kars'tan, Ardahan, Iğdır'dan uçarak buraya düşmüş. Sizin aşçılarınız, yani Bağcılar'daki aşçılar da kazana koymuş. İkram edeceksiniz.
Evet, biz kazları dil, din, ırk gözetmeksizin yiyoruz. <laughs> Nereden geldiğine bakmaksızın. Evet, güzel bir İstanbul günü. Soğuk ama güneşli. Ben öncelikle Çıldır Belediye Başkanımıza hoş geldiniz diyorum. Meydanda gördüğünüz gibi hemşehrilerimiz yerlerini aldılar. Kaz dağıtımına başlandı yavaş yavaş da olsa. Alan hemşehrilerimiz şu anda kazların tadına bakıyor afiyetle.
Ben de Aşık Şenlik Dernek Başkanımız Halil Bey'e Allah'tan şifa diliyorum. En kısa sürede sağlığına kavuşup aramıza döner. Kazlarımız pişti. Güzel kokular şu anda geliyor. Çıkan dumanlar da ekranlarda vatandaşlarımız da görüyor. Onlar belki tadına bakamıyor ama en azından görsel olarak görüp onlar da en azından böyle ihtiyaçlarını gideriyordur. Evet, bu birincisi ama bundan sonra inşallah her sene bu meydanda bu etkinliği yapacağız. Biz Halk Sarayı'nda yine diğer Karslı derneklerimizle Kaz Gecesi, Kaz Festivali yapıyorduk. Bu sene meydanda yapmak nasip oldu. İnşallah bundan sonra bu meydanda ikincisini, üçüncüsünü Allah da yapmayı nasip eder. Ben herkese afiyet olsun diliyorum tekrar.